Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kritik bir toplantı var. Fed'in faiz kararı bugün saat 21'de, yani 2 Kasım itibariyle saat 21'de açıklanacak ve 21.30'da da Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları var. Peki bu toplantıda neler olacak ve bu toplantıdaki sonuçlar piyasaları nasıl etkileyecek ve yine Fed'in faiz kararında bizi neler bekliyor? Karar sonrası özellikle Powell'ın açıklamaları 2022 yılının son çeyreği ve 2023 yılı açısından bize nasıl ipuçları verecek, bunlara değineceğiz arkadaşlar. Toplantıya az bir süre kaldı ve mevcut durumu değerlendirelim. Öncelikle FED faiz kararını verirken önemli 3 nokta üzerinde duruyor. Bunlardan birisi işsizlik verileri, diğeri enflasyon verileri ve üçüncü olarak da arkadaşlar büyüme verileri. Bu ölçekte bakalım FED nasıl bir karar verecek? FED faiz kararı nasıl olacak? Burada arkadaşlar bu veriler ışığında Fed'in önümüzdeki süreçte projeksiyonu ortaya çıkacak. Şimdi baktığımızda FED faiz kararı zaten 75 baz beklenti dahilinde ve burada arkadaşlar %93 seviyesine çıkmış oranda Fed'in 75 baz faiz kararı an itibariyle. Elbette bugünkü toplantıda beklenen bu asıl önemli olan Fed'in Aralık ayındaki toplantıda nasıl bir faiz kararı verecek olması. Yani 75 baz faiz mi artıracak yoksa 50 baz faiz artırımına mı gidecek? Asıl önemli nokta bu zaten. Bu durumda arkadaşlar piyasalar üzerinde oldukça etkili olacak. Yani Aralık'ta da 75 baz artırım olursa ve bu yönde açıklamalar olursa, Fed Başkanı Powell bu tonda açıklamalar yaparsa elbette piyasalar için olumsuz olacak. Verilere bakalım. Bu veriler çerçevesinde durum nedir? Fed nasıl bir karara varabilir? Baktığımızda imalat satın alma müdürleri endeksi tarafında, yani PMI tarafında önceki beklenti 50 seviyesindeydi. Açıklanan 50.2, yani burada PMI 50 seviyesinin üstünde olduğunda ekonomi arkadaşlar daha soğuma moduna girmemiş ama genel anlamda görüldüğü gibi burada satın alma müdürleri endeksi, yani PMI tarafında düşüşler devam ediyor ama halen elinin üzerinde, ekonomi soğudu diyemeyiz. Bu Fed'in elini güçlendiriyor. Diğer tarafta ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları tarafında ise arkadaşlar görüldüğü gibi genel anlamda işsizlik verileri 200 bin seviyesinin üzerinde geliyor. İşsizlik tarafında da önemli bir düşüşün olmadığını görüyoruz. Yani burada işsizlik verilerinin de düşmemesi ekonominin daha tam anlamıyla soğumadığını bize gösteriyor. İşsizlik düzeyi tarafında daha önceki dönemlere gittiğimizde kriz dönemlerinden sonra işsizlik düzeyinde düşüşler görülüyor.
Ama şu an itibariyle arkadaşlar işsizlik düzeyi özellikle bu son dönemde taban seviyesine oldukça yakın seyrediyor. Bu diğer önemli olgu, yani işsizlik düzeyi şu anda taban seviyesinde bulunuyor. Yani işsizlik tarafında henüz arkadaşlar bir yükseliş olduğunu görmüyoruz. Ve bu grafikte arkadaşlar Amerika'daki yapışkan fiyat dediğimiz tüketici fiyat endeksi ve burada gıda ve enerji hariçtir. Bu yönüyle de bu yapışkan ve düşmesi oldukça da zor. Bu tarafta da arkadaşlar yükseliş hareketinin devam ettiğini görüyoruz ve 6.40 seviyesinde bulunuyor. Bu da bir düşüş olmadığı sürece, ciddi anlamda burada bir düşüş olmadığı sürece Fed'in burada arkadaşlar geri adım atması zor. Çünkü Fed önümüzdeki süreçte temel hedefi enflasyonu düşürmek. Bunun için de ekonomiyi soğutacak, işsizliği arttıracak ve bu ölçekte harcamaları kısacak. Ve baktığımızda genel itibariyle hem enerji fiyatlarının hem gıda fiyatlarının hem de genel olarak emtia fiyatlarında ciddi düşüşler görülmediği için burada enflasyonun da arkadaşlar hızla düşmesi oldukça zor. Zaten Fed geç adım attı, geç kaldı ve burada önemli bir karar aşamasına geldi. Zaten son 3 toplantıdır 75 baz faiz artırımı yapıyor. Yani bu toplantıyla beraber 3 tane toplantıda 75 baz arttırım yapacak. Burada Fed'in ne kadar kararlı olduğunu görüyoruz. Zaten kararlı olmak zorunda. Çünkü enflasyon arkadaşlar yükselmiş ve bu enflasyonu düşürmek için Fed Başkanı Powell ne demişti? Acı reçeteyi, acı ilacı şimdiden içmemiz lazım. Yoksa enflasyon ABD ekonomisi için, ABD halkı için daha kötü sonuçlar doğuracak. Diğer veri ise dediğim gibi çekirdek tüketici fiyat endeksi tarafında da görüldüğü gibi bu tarafta da arkadaşlar uzun süredir 6 seviyesinin üzerinde bulunuyor ve geçen gelen veri de beklenti 6.5 idi, 6.6 geldi. Yani çekirdek tarafında, çekirdek enflasyon tarafında ciddi bir düşüş yok. Yani bu da arkadaşlar Fed'in elini güçlendiriyor. Fed'den daha şahin bir karar çıkma olasılığını artırıyor. Yine gayri safi yurt içi hasıla tarafında ise verilere bakıldığında ABD ekonomisinde önceki dönemde beklenti %2.4 seviyesindeydi. Açıklanan 3. çeyrek için 2.6, yani burada gayri safi yurt içi hasıla tarafında da büyümenin devam ettiğini görüyoruz Amerika tarafında. Bunu verilerle gösterdiğimizde hem birinci çeyrek hem de ikinci çeyrekte ABD ekonomisinde gayri safi yurt içi hasılada düşüş olmuştu. Ama üçüncü çeyrekte bu hasılanın arttığını görüyoruz. Bu durumda arkadaşlar enflasyonun düşüşünü geciktirecektir. Bu da Fed'in dediğim gibi şahin tavır takınmasına neden olacak önemli göstergelerden biri. Şimdi Avrupa bölgesinde PMI 46 seviyesinde ve ciddi bir gerileme söz konusu. Amerika tarafında ise baktığımızda burada halen 50 seviyesinin üzerinde seyrediyor. Yani karşılaştırdığımızda Avrupa resesyona girmiş durumda. Gerileme burada iyice netleşmiş ama Amerika tarafında arkadaşlar halen 50 seviyesinin üstünde bulunuyoruz. Özellikle yarın çok önemli bir veri var. Amerika tarafında işsizlik verileri Açıklanacak ve yine bu anlamda tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı açıklanacak. Bu veri de çok çok önemli arkadaşlar. Burada özellikle bugünkü faiz kararı ve yine FED Başkanı Powell'ın açıklamaları ve yarınki bu gelen rakamlar ölçeğinde ayrıca Ekim ayı enflasyon rakamları ayın 10'undan sonra açıklanacak. 10 Kasım itibariyle açıklanacak. Bu yönüyle de baktığımızda hem bu istihdam rakamları hem de gelecek Ekim ayı enflasyon verisi burada Aralık ayını bize Fed'in ne yapacağını gösterecek. Ama tabii ki bu toplantı öncesinde ama yarın bu verileri de takip ediyor olacağız. Bunlara da dikkat ediyor olacağız. İşte ABD dolar endeksi tarafında 110 seviyesinin üstündeyiz ve düne göre önemli bir değişim olmamakla beraber yani yatay seviyede bulunuyor arkadaşlar. Yine 10 yıllık tahvil faizleri bu da düne göre yatay 4.03 seviyesinde bulunuyor. VIX endeksinde küçük bir yükseliş var 26.43 seviyesinde. Petrol tarafında ise arkadaşlar düne göre bir yükseliş var. Burada da 95.40 dolar seviyesinde bulunuyoruz. ABD borsalarında gerek Nasdaq'ta gerek S&P'de düşüş olduğunu görüyoruz. Nasdaq tarafında 11.241 seviyesindeyiz. S&P tarafında da 3836 seviyesinde bulunuyoruz. Euro dolar paritesinde düşüş var 0.98 seviyesinde. Yine sterlin dolar paritesinde de 1.14 seviyesinde bulunuyoruz an itibariyle. Yani piyasalarda şu an itibariyle büyük bir çalkantı yok ama ABD borsaları tarafında düşüş var. Gerek ons altın, gerek ons platin, gerek ons gümüş ve ons paladyumda düne göre büyük bir değişim yok arkadaşlar. Burada da yatay süreçte piyasa bekliyor. Ons altında 1647 dolar, ons platinde 959 dolar ve ons paladyumda ise 18.57 dolar seviyesinde bulunuyoruz şu an itibariyle. Hemen Bitcoin'e bakalım. Bitcoin kritik desteği olan 20.500'ün altına gerilemiş durumda arkadaşlar. Bitcoin'de aşağıda arkadaşlar takip edeceğimiz bölge 20.000 psikolojik anlamda bir destek bölgesi ve bu bölge eğer aşağı kırılırsa yeniden Bitcoin'de 19.000 seviyesine doğru FED'den gelen şahin açıklamalar ölçeğinde gerileme yaşayabiliriz. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Kripto paralar tarafında çok volatil hareketler görebiliriz. Hem faiz kararı öncesi hem faiz kararı açıklandıktan sonra ve Powell'ın açıklamaları ile beraber çok sert hareketler olacak arkadaşlar. Bu noktada kesinlikle kaldıraçtan uzak durmanız gerekiyor. Çok çok dikkatli olun. Bu yönüyle arkadaşlar piyasada volatil hareketler göreceğiz. Evet, Bitcoin tarafında da dediğim gibi 20.500 üzerinde kalırsa Bitcoin'de yukarıda 22.500'e doğru hareket görebiliriz ama 20.500'ün altında arkadaşlar 20.000 ilk destek bölgemiz. Burayı da aşağı kırarsak burada 19.000 seviyesine bir gerileme olacak.
Özetlersek genel görünüm açısından gerek enflasyonda gerek işsizlik tarafında gerekse ABD ekonomisinde arkadaşlar gelen veriler Fed'in önümüzdeki dönemde şahin tavrını bırakmayacağını bize gösteriyor. Çünkü Fed Başkanı Powell ve diğer Fed başkanlarının yapmış olduğu açıklamalar çerçevesinde burada temel hedef yüksek enflasyonu dizginlemek. Bu yönüyle de arkadaşlar Fed'den ben öyle güvercin bir tavır, güvercin bir açıklama beklemiyorum. Bundan dolayı da arkadaşlar beklentim bu yönde. Elbette tabii ki bunlar benim görüşlerim. Grafikler ölçeğinde, veriler ölçeğinde bunu söylüyorum. Buradan gelen açıklamalar sonrasında, yani şahin açıklamalar sonrasında tabii ki piyasanın da buna yaklaşımı ve algısı çok önemli. Yani piyasa bazen görmek istediğini görür. Bu yönde de arkadaşlar bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an itibariyle genel durum bu. Fed'in faiz kararını etkileyecek unsurları ve Fed faiz kararı beklentilerimi söyledim. Saat 21'de faiz kararı açıklanacak. Bu saatte arkadaşlar canlı yayında açabilirim. Yani şu an net değil, açabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yine dostlarınızla paylaşmayı, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Twitter ve Instagram tarafında da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine o güzel yorumlarınızı, bana yön gösterecek güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.